Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. A milli takıma hiçbir oyuncusu çağrılmayan Beşiktaş'ta Stefan Kuntz'a tepki var. Teknik direktör Stefan Kuntz A milli takım aday kadrosunu açıkladı. Kadroda Beşiktaş'tan hiçbir oyuncunun olmaması dikkat çekti. Geçmiş dönemde çağrılan Ersin Destanoğlu, Umut Meraş, Salih Uçan, Cenk Tosun gibi isimler de tercih edilmedi. Beşiktaşlı taraftarlar özellikle bu sezon formda olan Salih Uçan'ın kadroya alınmamasına tepki gösterdi. Beşiktaş resmi sosyal medya hesabından da Kuntz'un kararı sonrası Salih Uçan paylaşımları yapıldı. Bildiğiniz üzere bu akşam oynanacak İstanbulspor Beşiktaş maçında Valerien Ismael'in kadroda değişikliğe gitmesi bekleniyor. Beşiktaş'ta kazanılan Ankaragücü ve kaybedilen Başakşehir maçlarının ardından bazı isimlerin performansı tartışma konusu oldu. Ogün Şahinoğlu'nun haberine göre teknik direktör Valerien Ismael İstanbulspor karşılaşmasında Emre Bilgin, Necip Uysal ve Berkay Vardar'ı yedek soyundurmayı planlıyor. Fransız hocanın son değişikliği ise kanatlarda olacak. Kevin Nkoudou ve Jackson Muleka'dan birini kulübeye çekecek olan Fransız çalıştırıcı yeni transferlerden Redmond'u ilk 11'e dahil edecek. Kaleye Ersin Destanoğlu'nun yeniden geçmesi yüksek ihtimal. Stoper'de Tayyip Talha, ön libero'da ise de Josef de Souza'nın yer alması bekleniyor. Ersin dışındaki diğer 3 isim İstanbulspor'a karşı sahaya sürülürse bu sezon ilk kez bir karşılaşmada Beşiktaş adına 11'de forma giymiş olacak. Bildiğiniz üzere sakatlıkları bulunan Dele Alli, Rachid Ghezzal ve Atiba Hutchinson bugünkü maçta oynamayacaklar. Siz de muhtemel ilk 11'lerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. İyi seyirler.